Bugün güzellerin yar yar şahını gördüm. Giyinmiş kuşanmış, al karelenmiş, ayağın tozuna yüzümü sürdüm. Gördüm derdi benden benden biçarelenmiş.
Dersim Mazgirt Doludizgin eski adıyla Tirkel köyündeyiz. Ee, Tirkel köyümüzün hemen batı yamacında e, güzel bir tepenin üstünde doğayla iç içe meşeler arasında yatan iki zat, ulu zatımız var. Bunlar Derviş Beyaz evlatlarından Derviş Hüseyin Dede ve Seyit Mehmet Dede, baba oğul, iki can, iki evliya burada birlikte bu alanda yatmaktalar. Yine burada gördüğümüz bu mezarlar da yine e, Derviş Beyaz evlatlarında Hüseyin, Derviş Hüseyin Dede ve Seyit Derviş Mehmet Dede'nin evlatları, torunları.
Çok var mı?
E, burası bizim kutsalımızdır. İnsanlarımız buraya büyük bir inançla gelirler. Kurbanlarını keserler. Yaşamda yaşamak istedikleri konularda dileklerde bulunurlar, dua ederler, kurbanlar keserler. Şimdi bugün de bu mekanımız, kutsal mekanımızın onlarca konuğu var. yediden yetmişe. Bunların hepsi buraya e, gönül temizliği ve inançlarını burada yaşamak için gelmişler. İşte aramızda e, değerli genç bir kardeşimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz? Nereden geliyoruz?
Bursa'dan geliyorum. bin dokuz yüz seksen yedide Tirkel doğumluyum. Ee, yirmi yıl yirmi yıldan beri Bursa'da yaşıyorum.
Biraz yanaş abisi.
Her sene buraya gelip giderim. Burası bizim kutsalımızdır ve buraya her zaman da sahip çıktık. Burada hastalar da şifa bulmuştur. Kalbi temiz olan herkese burası açıktır. Güzel bir köyümüz var. Buna da sahip çıkıyoruz.
Ve güzel köyümüzde e, ve bu diyarda da güzel bir e, gönül, ya kutsal inançlarımızı yapabildiğimiz güzel bir mekanımız, kutsalımız var diyorsun.
Evet.
Sen e, bu köydensin değil mi? Kimlerdensiniz? Yine Derviş Beyaz evlatlarından mısınız?
Ben Derviş, evet.
Peki burada mı doğdunuz?
Burada doğdum.
Burada doğdun. Tirkel'de doğdun. Evet, şu an e, Bursa'dasınız. E, biz size Burada yaptığınız dualar, yiyeceğiniz lokmalar, kestiğiniz kurbanlar Allah katında, burada dedelerimizin katında kabul görsün diyoruz.
Allah Allah.
Sizler tanıyabilir miyiz güzelce?
Ben de Bursa'dan geliyorum. Benim Musayib'im. Normalde annem babam Pülümürlü. Ben Bursa'da doğdum. Bu ikinci gelişim Tunceli'ye. İşte ilk geldiğimde Pülümür'e gitmiştim bizim köye. İşte Musayib'imle bu sene ilk defa Tirkel'e geldim.
Yani burası da nasip oldu.
Burası da nasip oldu.
Bu kutsalımızı görmek de nasip oldu.
Evet.
Ee, nasıl bir duygu gelirken burada yaşadınız?
İlk defa görüyorum ve çok güzel yani, beğendim. Çok çok güzel bir duygu ya.
Değil mi? Evet, nerede oturuyoruz?
Bursa'da.
Bursa'da oturuyorsunuz sizler de. Peki Musaybın'la ara nasıl? İyidir.
Mesela bunlar iyidir ya, her zaman iyidir.
Yani varsa ben de burada bir cemaat tutayım yani.
Biz kardeşten ötüyoruz.
Ya bizde musahiplik, bunu o amaçla söylemek istedim.
Biz kardeş.
Bizde müsahiplik bir mertebedir. Gerçekten de artık e, e, iki insanın her sırrını birbirine anlatabileceği ve her alanda maddi manevi her alanda birbirine destek, bir nevi e, düşünce, kardeşlik ortaklığı olan bir kurumumuz ve güzel bir kurumumuz.
Evet.
Bunu da yaşatmışsınız. E, sizi de tebrik ediyoruz.
Zaten iki, iki defa geldim, ben çok beğendim.
Müsahiplik konusunda dedim. Evet, çok güzel. Sizleri tanıyabilir miyiz sevgili Güzelcan?
Ben Dolu Tirkel, eski damat Tirkeler.
Ha, tu zonê ma qesey bike bira.
Esa he, ez Tirkeler Lazê Haydar Demireli o. Pi kalike ma Kesikdere ra ame, na hete Nazmiye ra ame, tolbe ma sürü biye, vato e, vat ju ga biyo çalete ser vato gaz ma ga mı ki kot niştiro ez evki bonun ovrazen Çe Mustafa Rayber bi vayre kele esas bu köye ilk gelen Çe Mustafa Rayber. E amo Hrinya Kalispe esta doğamade uzan nişt ga miyere biyo astor noro vato inde bonumu varemi taro çe ota sanuzu atarana ma Derviş Beyaz mı e, pi kalke ma e, za belire ma za rındra mime ondan sonra e, devresi ma biye jiyare ma biye jiyara sır vanı jiyara evliya tikele diravane na jiyara sır e, çe Mustafa Rayveriya. Bunika inere kes niye nemendo ji di çeno mendi ji muamına
Şey, ozağı tamamen het camerdo da kesilmendi ya.
e, ne ne merdo pir amo pir zot toprağım ma heni şen pir.
Hmm.
Vatı damına çevir kilit biyo inere di çene xelişi hile çene xelişi.
Hmm.
İyi bin çini. E ondan sonra Tirkele kaka baksı Tirkele cer evi kakamını sola kafir lastik veteni şiini kaste lastik kerdini pay. E, kam kamini Tirkele e, saygı rağmeni, inanç rağmeni Biz de o melekelere o şeyler kurban olayım bu kadar.
Bira Hak rajı vo, e, tu wes ve. E, sima acaba yani tawa pili sima vanê çond serîyo tikarî, key ame tarîh de, kot ra ame, tawa o konu.
Ee, işte e, işte e, Kesikdere rami, na hete Nazmiye ra.
Ha.
Hete Nazmiye rami.
Hetê Nazmiye şimdi.
He, hete Nazmiye rami. Ta ame Tirkeli ta Devri Söylüyor de mendi. Ta Kufuke de mendi. De hire çemak na hete e, Karotör de mendi. Ta çemak şi Varto Devri Söylüyor. Ta mordem maki hete Çorum de veji.
Bira. Hak rajı vo, tu wes ve.
Sağ ol.
Hak lokma tu niyazê tu kabul kero.
Az sağ ol, teşekkür ken.
Hele bi, bi bira. Hele bi ni wao de qesey bike. Ma be xêr dî.
Xêr a, pê selamet.
Ronîse, ronîse.
Ya ben
Ma be xêr dî, se kenê, rind ê, çi esto, çi çin o?
Sağ ol, teşekkür ederim. İyi, sağ olun. Teşekkür.
Sima sodir sodir ame tika ano diyar.
Biz o dili bilmiyoruz ha, Türkçe konuş.
Ha, öyle mi? Tamam, tamam.
He, he, hı hı.
E, siz hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nereden geliyoruz?
Biz Mazgirt'ten geliyoruz.
Mazgirt'ten.
Dedenin mazarını ziyaret etmeye. Ha, niyazla, öpmeyle, yani severek geldik, öpüyoruz.
Evet, çok güzel.
Böyle.
Bu kaçıncı gelişiniz diyelim veya yeni mi geliyorsunuz?
Benim yok, yeni değil, daha önceden de geldim.
Peki burada geliyorsun, dualar ediyorsun tabii ki.
He, evet, Tabii ki.
Yani bizde dua etmek aynı zamanda bir gönül rahatlığıdır, gönül temizlemedir.
Ha, biz böyle Ha, evet, Evet.
Yani bir istemdir.
Evet, aynen.
Ee, bu inançtır.
Evet, Evet, ağaçımızı, taşımızı, mazarımızı öpüyoruz, evliya yerlerimizi öpüyoruz, seviyoruz.
Bu inancımızı ortaya koyar.
Bizim inançlarımızı daha taşımıza geliyor.
Çok sağ olasın.
Öyledir.
Ee, peki adınız nedir?
Evet. Fadime.
Fadime Ana. E, el öpülesi ana diyelim. Evlatlarımız var mı?
Sağ ol, Sağ ol, vardır. Elini öpmüşler.
Allah Onlara sağlık, sıhhat versin, uzun ömür versin.
İyiler. Oldu, Allah size de can sağlığı versin.
Burada belli ki sen ilk duanı evlatların için etmişsindir.
Evet, evet, evet.
Gerçi bizde önce kapı komşudur. Ee, değil mi? Sonra da kendi evlatlarımızdır.
Cenab-ı Allah hepinizin can sağlığını versin. Çoluk çocuğumuzla beraber dünyayı rahat etsin. Hepimize sağlık sıhhat olsun.
Birlik düzen.
Birlik düzenlik olsun.
Teşekkür. Anacan seni tanıyalım. Sen de hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben de Adana'da geliyorum.
Adana'dan. He, iyi güzel. Ee, kendimiz buralı mıyız?
Tunceli.
He, Mazgirtli, Mazgirt doğumlu.
Mazgirtlisiniz, he.
Kent, evet.
Darıkent'e.
Evet.
E, Darıkent'te de bir evliyamız var.
Evet, Darıkent'te de evlenmiş.
Yani, e, Evet, Baba Mansur Ocağı.
Evliyim orada. Kendim Otlukayalıyım.
He, Evet.
Öyle mi? Ee, senin de e, buraya gelişin belli ki değil mi? Lokma vermek için, lokma
İlk, evet.
Evet, evet.
yemek için, dua etmek için.
Evet, Evet.
Ne düşünüyorsun burayla ilgili?
Vallahi hakkımızda hayırlısını. Allah herkese yardım etsin, bizi de arasına alsın. Bu ortama da bir birlik düzen versin.
Çok güzel.
Gençlerimize de güç kuvvet versin. İş sahibi etsin, işsizlerimize iş, çalışanlara da kuvvet versin.
Cenab-ı Allah gençlerimizle beraber olsun. Evet.
İşte bu en güzel bir duamız değil mi?
Allah Allah, Allah Allah. Allah
Görüyoruz ya.
Yani e, önce kapı komşumuz, sonra evlatlarımız, sonra biz.
Şumuzdan sonra bizi. Evet.
Çünkü kapı komşumuz, insanlar, dünya insanı mutlu olmadıkça bizim mutluluğumuz da söz konusu olamaz.
Evet. Evet. Cenab-ı Allah sağlık versin. Evet.
Yani e, herkes tok olacak, herkes iyi olacak ki biz de ondan mutluluk duyalım.
Evet, evet, evet. Ki yan yanda yaşayacak. Hı.
Biz de bir parça ekmek Allah rızkımızı verir
Hay hay.
Biz de
Evet,
bize de verir.
dedenin mezarına geldik, ziyaret ettik.
evet.
Nur içinde yatsın.
Öyle olsun.
Kurban olduğum Allah.
Evet. Evet, evet.
Anacan sen ne diyorsun?
O da bizde.
Evlatlarımız var. İyi, Allah bağışlasın. İzmir'den mi geldin? He? Ulan he, bizim Mazgirt köylerinde.
Evet, evet.
E, peki e, herhalde eşim burada. İzmir'de he. Burada herhalde onun adına da dua ettin.
Çoluk çocuğu hepsi İzmir'de oturuyor.
Tabii tabii. E peki sen şimdi buraya geldin. Sıcak bir yaz günü biliyorsun. Bir tepenin başındayız. Evliyalarımızla yan yanayız. E, lokma dağıttın, dua ettin. Gelirken nasıl bir, bir gönül rahatlığı, bir huşluk, bir huzur, e, gönlünde bunun izini gördün mü?
Gördük, mutluyuz.
Gördün, duydun.
Evet.
Dedenin mazarın ziyaretine çok mutluyuz. Allah Allah. Allah Allah. Diğer çoluk çocuğumuza nasip etsin bize.
Görmeyenlere de nasip etsin, gelip görsünler.
Nasip etsin.
Evet.
Ya Allah sizden razı olsun. E, saygıdeğer canlar, değerli dostlar. Her zaman söylüyoruz, yine söylüyoruz.
Evet. Allah dirliğimizi, birliğimizi bozmasın.
Biz,
Bozmasın.
evet.
Cenab-ı Allah yani bizi başka haksızlara dahil etmesin. Yani her zaman çala çocuğum insanımızla beraber olsun.
Bakınız burada inançlı ana canlar var.
Ne?
Gelmişler. Tüm dünya insanı için dua ediyorlar.
Evet.
Sonra da evlatlarına dua ediyorlar.
Evet, evet.
Biz şunu diyelim. Diyelim ki yani kutsallarımızı unutmayalım, toprağımızı unutmayalım, ayak izlerimizi unutmayalım, geçmişimizi anımsayalım.
Hay hay.
Belki türlü nedenlerle toprağımızdan ayrılmışız, bu diyarımızdan uzak düşmüşüz ama gönlümüz buradadır biliyoruz.
Evet. Hay hay. Buradadır. Ha.
Aynen.
Ama diyoruz ki
Ne kadar gurbettesin, gönlümüz buradadır.
Akıllarımız hep burada.
Bizi yer evliyalarımıza bağlıyız, çağırıyoruz pirimi. Hem Düzgün Baba'ya hem bu Sey Mehmet Baba'ya. Tüm evliya ziyaretlerimize çağırıyoruz, bağlıyız. Evet.
bakınız anacanların dediği gibi mekan buldukları, karınlarını doyurdukları, buradan uzak diyarlarda da yine gönülleri buradadır.
Heh. E, yani.
Duaları yine buralara kadar.
Evet, evet.
Nereden dua edersek edersek oraya ulaşır.
Buradalar. Orada.
Yeter ki o inancı, o gönül temizliğini içimizde taşıyalım.
Evet.
Ve son olarak da şunu diyelim. Bakınız Adana'dan gelmiş, işte İzmir'den gelmiş anacan, Mazgirt'ten gelmiş.
Evet. Mazgirt'ten gelmiş.
Artık dünya küçük.
Heh. Birbirimizin yanındayız.
Ulaşım kolay.
Heh.
Ee, gelin kutsallarınızı ziyaret edin. Buradaki dostlarınızı, eşinizi, dostunuzu görün.
Bu dünya bugün var, yarın yok.
Yarın yok. Bugün var gidiyor, bir daha geri gelmiyor. Bazı şimdi biz toplum olarak buradayız, bir daha yokuz.
Yapacağım.
Yani yan yanında böyle göremiyoruz.
Böyle toplumu göremeyiz.
Evet, aynen.
Geçen sene, evvelki sene biz Ali Kılıç'ı köye götürecektik. Okulda şey
He, bizim Ali Kılıç, he, sağ olsun, he, sağ olsun. O da çok değerli bir canımız. O da diyar diyar adım adım Dersim'i değil yalnızca.
Evet, atıyorlar.
Alevilerin yaşadığı her diyarı, Erzurum, Giresun, Karadeniz, yani her tarafa gidiyorsun
Evet, evet, evet. Evet, evet. Evet, evet. Allah sizinle beraber olsun.
Aynen.
Son nesil daha bağlıdır. Bence yani dağına, taşına, toprağına daha güzel güzel yani ısınıyor. Evet.
Teşekkür ettik. Dostlar, ana canları duydunuz, gerisini size bırakıyoruz. Biz de burada yapacağımız şey
Allah her zaman sizle beraber olsun. Cenab-ı Allah sizi böyle günlerde eksik etmesin.
heh, ana canların duaları sizin için, size ulaşın diyoruz.
Hay hay.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Biz de size hoşça kalın.